Ben hazırım, oynayabilirsiniz. Hadi bak. Günün ilk çekimini yapayım. Ekran çok güzel. Bu kadar çalışmaya artık güzel bir şeyler vermesi lazım.
Bir sonraki çekilişimiz yarım saat Herkese iyi eğlenceler, bol şanslar diliyorum.
Direnci gördük ya.
Güzel. 500 dolardan. Fena sayılmaz değil mi?
Yok, süper.
Yok. Bir cephane çıktı hiç olmazsa. Biraz daha çekebiliriz.
Versin de biraz oynatsın.
Aynen öyle, bence de.
Böyle neşeli olur.
Evet, oynayabiliriz şimdi biraz. Artık bir tane yonca çekerken yakalayalım. Gerçi double'a düşmek üzeresin ama tehlikeli sular bunlar.
Evet.
Artık o double'ı alana kadar çekelim bari. Nasıl genel anlamda şansınız?
Gidiyor geliyor.
Ha, fazla bir şey yoktur umarım ya.
Maalesef ya, var var biraz.
Var mı? O zaman toparlayacağız. Onun için geldim ben de.
Özel destek.
Evet, aynen öyle. Şu anda taraftar desteği tam sizde.
Süper.
Dönüş ne zaman?
Salı günü.
Salı gününe kadar.
Ama 2 ay sonra gene buradayız. Biraz çalışalım, para biriktirelim.
Hayır, buradan az zararlı göndersek yine para kazanmış kadar olursunuz yani.
Yani.
Hadi. Şöyle titrerken majör falan atsak.
Süper.
Hadi içine bir tane double atsın da bari.
Değil mi?
İkiyle çarpsın.
Vallahi hayatta geldiği yerde para kazanıyor. Geldiği yerde para kazanıyor ya.
Hadi gel görüşürüz sen de.
Vallahi mavi geçiyor, yeşil geçiyor, durduramıyorsun.
Neyse, Fena, fena sayılmaz ya.
Güzel, güzel.
En azından zarar ettirmedi. Şimdi içinde bir de double atsaydı aslında tam şeye düşecekti.
O zaman yapıyor muydu?
Double Clover. Tabii 2 ile çarpacaktı onu bir de. Evet, benden buraya kadar, şansınız bol olsun.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Daha güzel rakamlarda umarım.
Sola geliyor.